Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var değerli izleyicilerim. 3 numara. Şimdi örneğimiz biraz uzun, ilmekleri de fazla olduğu için şöyle iki tane yan yana örneğini anlatacağım. Bir örneği için 6 ilmek, arasında da bu düz araşı olan yeri 5 ilmek. Toplamda 11 ilmekten oluşan bir model bu. Hem arası hem de örneği. Uzunlamasına da şuraya kadar bir örneği anlatmamız gerekir değerli izleyicilerim. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara da böyle sizler için örmüş olduğumuz bu parçayı göreceksiniz. Harika bir model. Şimdi hemen örneğe başlıyorum. Arka yüzden. Şöyle kenar ilmeğimden sonra bir tane düz örüyorum. 6 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3, 4, 5, 6. Şimdi 2 tane düz ördüm. Bir ters ördüm. 2 düz ördüm. Bu arası için. Şimdi tekrar 6 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3, 4, 5, 6. Kenar olduğu için bir tane düz ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde bir tane araş ördüm. Sonra bir doladım. Burada 6 tane düz ilmeğim var. Önce şöyle ikisini bir aldım. Kalan 4 tane ilmeğimi de düz örüyorum. 3, 4. Şimdi arada 2 aroşam var. Bir tane şu düzün böyle Selanik gibi şuradan hemen aldım bıraktım. Yine 2 tane araşı ördüm. İkinci modele geçiyorum. Bir doladım. 2 ilmeğimi sola doğru kestim. Kalan 4 tane ilmeğimi de düz ördüm. Bir aroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı bitirdim. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum değerli izleyicilerim. Yine 6 tane ilmeğimi bakın ters örüyorum. Aradaki örneğim için 2 düz, bir ters, 2 düz. Yine 6 tane ilmeğimi ters ördüm. Ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Bir araş ördüm. Bakın araşadan sonra yine bir doladım. Sonra örüyorum. Bir önceki sırada doladığımı ördüm. Buradan yine 2 ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Şimdi 3 tane ilmeğimi düz örüyorum.
Aradaki ilmeklerimi iki haroşa, bir tane buradan düz örüyorum. Yine iki haroşa ördüm. Şimdi ikinci modele geldim bakın. Yine önce doladım. Bir önceki sırada doladığımı düz ördüm. Sonra iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Ve sıramı böyle tamamlıyorum. Oradaki ilmeklerim bitene kadar bu işlemi yapacağız değerli izleyicilerim. Arka yüzün tamamı bakın ters örüyorum. Hiçbir işlem yok burada. Altı ilmeğim. Yine iki düz. Yani burada nasıl görüyorsak ilmeklerimizi o şekilde. Biraz böyle hızlı örüyorum burasını. Ve tamamladım sıramı. Şimdi yine ön yüze geldik. Yine bir haroşa bakın. Haroşadan sonra yine hemen doluyorum. Diğer sıradaki doladıklarımı önce düz örüyorum. Sonra eksiltiyorum bakın. Burada şimdi iki ilmeğim kaldı. Burada ilmeklerimin tamamını hep buraya kadar bitireceğim. Hep ön yüzde bu işlemi yapıyorum. Şuradan yine aynı şekilde yine iki tane haroşa örüyorum. Bir önce doluyorum. Sonra iki ilmeğimi ördüm. Yani bu hizayı böyle takip edeceğiz. Sonra kesiyorum. Ve sıramı tamamlıyorum. Biraz uzun model. Başta da söylemiştim. Şimdi arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum sevgili izleyicilerim. Daha örneğimizin yarısı olmadı. Şöyle hızlı geçiyorum. Sıramı böyle tamamlıyorum. Harika ve güzel bir model. Tam bayan yeleklerine yakışan bir model bu. Şimdi ön yüzdeyiz. Yine bir haroşa ördük. Hemen doladım bakın. Diğer doladıklarımı önce düz örüyorum. 3 taneyi. Sonrasında yine eksiltiyorum bakın. Şimdi ön yüzden bir sıra daha eksiltme yapacağız. Sonra modelimizin yarısı bitmiş olacak. Bir doluyoruz. Sonra 3 ilmeğimi düz örüyorum ve 2 kesiyorum.
Şimdi bu sıramızı hep sola doğru kesiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Videolarımda hep belirtiyorum. Sadece benim günlük çektiğim videolar size bildirim olarak geliyor. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzü son sırasındayız bu modelimizin, yani yarısının. Yine doluyorum bakın. Sonra örüyorum. Şimdi 4 tane düz ördüm. Bakın burada 5 ile 6'yı kestim. Arada yine 2 araşı ördüm. Buradaki düzüm hep bitene kadar bu şekilde. Yine 2 araşı örüyorum. Sonra bir doluyorum. 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonra 2 kesiyorum bakın. Ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi örneğimin yarısı bitti değerli izleyicilerim bakın. Arka yüzde görüldüğü gibi örerken siz örneğimi yakından izleyin. Şimdi de diğer yarısını hemen anlatmaya geçeceğiz. Arka yüzün tamamını görüldüğü gibi örüyorum. 6 ters, 2 düz, 1 ters, 2 düz, 6 ters olarak örüyorum. Öyle sıramı tamamlıyorum bakın. Şimdi modelimize başlarken buradan hemen bir dolayıp başlamıştık. Şimdi tam tersi. Bakın bir ters örüyorum. Sonra 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Şuradan hemen bakın şimdi sağa doğru kesiyorum. Sonra doluyorum. Aradaki ilmeklerimde hiçbir farklılık yok. 2 haroşa, bir selanik gibi örüyoruz. Sonra yine bakın ikinci modelde 4 tane ilmeğimi önce düz örüyorum. Sonra ikisini sağa doğru kesip doluyorum. Yani buradan şimdi kesmeyi bıraktık bu tarafa doğru. Zaten modelimizde de belli. Arka yüzde hiçbir değişiklik yok. Nasıl gördüysek öyle örüyoruz. Yani 6 ters, 2 düz. Ve sıramı tamamlıyorum.
Yine ön yüze geldik bakın. Yine ön yüzde buradaki bir ters ördüm. Yine aynı şekilde bakın. 1, 2, şimdi 3 tane düz ördüm. Zaten belli. Hemen sağa doğru kestim. Bakın yanındakini de düz ördüm. Yani bir önceki doladığımı sonra doluyorum. Hep sonda doluyorum şimdi. Burada başlarken ilk başta doluyorduk. Şimdi de sonda. Yine iki haroşa. Yine aynı şekilde bakın devam ediyorum. Düz ördüm. Yine bir doluyorum. Arka yüzlerde hep aynı. 6 ters, 2 düz, bir ters, yine 2 düz. Yani biraz hızlı geçiyorum. Bazen izleyici hızlı örüyorsun diyor. Çünkü burada fazla anlatılacak bir şey yok. O yüzden yani sizlerin sıkılmaması için hemen hızlıca örüyorum değerli izleyicilerim. Önemli yerlerinde daha yavaş örüyorum. Yine aynı bakın. Buradaki ilmeklerim bu sefer bitene kadar şimdi bu işlemi yapıyorum. Şimdi 2 ördüm. Bakın 3 ile 4'ü kestim. Sonra hiç dolamadım bakın. 2 taneyi örüyorum. Öncesinde doladıklarımı en son doluyorum. Yine aynı. Kesiyorum. Bir önceki sırada doladıklarımı ördüm. En son doladım. Biraz örneğin belli olmaya başlıyor bakın. 2 sıram kaldı ön yüzde. Şimdi arka yüzde böyle aynı örerken siz örneğimi yakından yine izleyin. Öyle sıkılmamanız için. Ben hızlıca geçiyorum. Ara ara örneğimizi izleyin. Orada biraz daha fazla ördüğümüz için daha net görünüyor modelimiz. Bakın Lila'dan da harika durdu değerli izleyicilerim. Şimdi yine ön yüze geldik. Ön yüzde yine buradaki araşamı ördüm. Şimdi bir tane düz örüyorum. 2 ile 3'ü kesiyorum bakın. Sonrasında yine buradaki düzlerimi örüyorum. 3 tane. En son bir doluyorum. 2 haroşa. Bir düz ördüm. 2 ile 3'ü kestim sağa doğru. Sonrakileri yine ördüm. Düz olarak sonra doladım.
Arka yüze geldik. Görüldüğü gibi örüyorum. Ön yüzde de videomu tamamlayacağım değerli izleyiciler. Biraz uzadı bugün. Videomuz uzun bir örnek demiştim. Şimdi son sırasını yapıyoruz. Böyle hemen ikisini kestim bakın. Sonra da 4 tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Bakın. 2, 4, 6. 2 aroşa var. Yine aradaki düz ördüm. Şimdi tekrar bakın. Şöyle 2 kestim. 4 tane de buradaki ilmeğimi düz ördüm. Sonra bir doladım. Bakın örneğim bitti şu an sevgili izleyicilerim. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Sonra ön yüze geldiğimiz zaman burada bir aroşa ördük. Hemen dolayıp 2 sola doğru kesiyoruz. Buradaki yaptığımız işlem gibi. Bugünlük bu kadar. Beni izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.